Nasıl ya? Yapma şunu.
Onu yiyemezsin.
Merhaba çocuklar, bakın size ne aldım.
Neşeli burger.
Dur, bu yiyecekler sağlığa çok zararlı. O yiyecekler zararlı demiştim.
Neyse ki fazladan ketçap almıştım.
Sağlıklı beslenmek o kadar da zor değil. Kafada bitiyor.
Bilmiyorum ya ama şu anda karnım aşırı derecede aç ve her nedense aklımdaki tek şey hamburger.
Ha, bu reklamlar her yerde. Ha? Hayır, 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 hayır. Doğru seçimi yapman gerek.
Kariyeri bitmiş bir aktör gibi blok uğruna sıvı paleo diyeti yapıyormuş numarası yapmak için çok gencim.
Ama karnım aç demiştin.
Öyle zaten ama suratına baksana. Hepsi de ruhsuz, selfie takıntılı, hayatlarına renk katmak için sersem birer palyaço gibi görünmüyor mu sence?
Oh. Merhaba Neşeli Namaste, sağlıklı tahıla hoş geldiniz. Nasıl bir salata alırdınız?
Fark etmez. Standartlarım o kadar düştü ki sararmış bezelye pudingi bile yiyebilirim.
Burada Kaliforniya havası var. İngiliz yemeği yoktur. İki normal çakra temizleyici salata lütfenleri.
Peki. Sipariş hazır.
<laughs> Baksana Larry. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çalışanları destekliyorum. Ama yandaki iğrenç burgerleri salataya mı dönüştürdün?
Sadece o kadar değil tabii. Bir de hippie havası katacak bir isim koydum.
Buna inanamıyorum.
Ah, özür dilerim. Sağlıklı beslenmek sandığımdan zormuş.
Şimdi ben ne diyeceğim peki?
Bir öpücük versem? İyi misin?
Evet.
O zaman kendimiz yemek yapalım.
Dur, ne yapıyorsun? Spor içecekleri. Bunlar sağlıklıdır herhalde, değil mi? Bak karın kası da var.
O şey kimyasal dolu. Gerçekten vücuduna aspartil hidroksili adrenol girmesini istiyor musun?
Hayır. Milyarderlerin oğullarına verdiği isimler gibi. Peki az yağlı şeyler?
Yerine şeker koymuşlar.
Tavuk.
Koruyucu maddeler.
Hazır noodle.
Sodyum dolu.
Pes artık, biz de yiyeceğiz ama yahu.
Gerçek yiyecek. Evet, şunu bir kokla.
Merhaba Parti Faresi Pizza Sarayı'na hoş gel... Oh. Merhaba Elmore Çarşı'ya hoş geldiniz. Toplamda sadece 3078 dolar ve 99 sent.
Çıldırdın mı sen? Bu astronomik fiyatlar da ne böyle?
Ha. Ha. Evet, elimizdeki paranın tamamını bu avokadoya yatırdık. Hadi bakalım, ilk ısırığı sen al. Aa, dur, ağlama. Hala umut var.
Ah, tabii ya, avokado yumurtası.
Dostum, o çekirdek ve kesin o çöp konteynerinde bir sürü var.
Dostum, bu çekirdeklerle koca bir çiftlik kurabiliriz.
Affedersiniz ama patronum çöpe atılan yiyeceklerin alınmasına izin vermiyor. Hepsini eritmem gerekiyor.
Spor içeceği ne alaka?
Çok üzgünüm.
Aa, cidden sağlıksızmış.
Sorun değilleri, tüm çalışanlar baş tacımız.
1 Nisan. 1 Mayıs.
Ve şemsiyeni kullanma vakti.
Ah, vay canına. Oh, Ori. Keşke gerçekten takılabilseydim.
Vay canına,
Şuna bak,
Vay canına. Teknolojik patenler.
Biz temizlik robotuyuz.
Teknolojik patenler.
Yaşasın!
Bizim bunlara paramız yetmez.
Şey işte, biraz yatırım, biraz piyasa araştırması, olağan şeyler. Artık ailene bakmak için çalışmana gerek yok. Bak senin içinde bir kutu var.
Ha?
Hadi taksana şunu.
Bu da nesi? Ah!
Merhaba Nicole.
Hı?
Ah evet, kafam. <laughs> Şimdi oldu, daha iyi.
Ori, burası ne böyle? Şahaneymiş.
İnternette beğendiğin şeylere göre yapıldı. Hem de elbiseme kadar. Tam 6 yıldır falan indirime girmesini beklediğin elbise bu.
Ne? İnanılmaz, harika oldum.
Burası sadece bizim Nicole. Hayal ettiğin her şey gerçek olabilir.
Her şey mi?
Gerçekten de her şey.
Kirli çamaşırla kaplı olmayan bir bilgisayar.
<laughs> Hadi ama Nicole, daha büyük hayaller kur. Çöl adası olsun mu?
Ha?
Ormanda bir kulübe, Satürn'ün halkalarında jacuzzi.
Ah! Buna alışabilirim.
Alarm! Tehlike tespit edildi. Lütfen gözlüğü çıkarın. Lütfen.
O neydi öyle?
Aa, hiçbir şey.
Ah, gitsem iyi olur.
Ama daha yeni geldi.
Ori, burası muhteşem bir yer. Ama ailemin bana ihtiyacı var. Hem de her şey için.
Dilim yapıştı.
Ah, Richard'ın dilim dondurucu kapısının içine yapıştı çığlığı bu. Dinle, her şey için teşekkür ederim ama gerçek hayata dönmem gerek. Ah.
Anne, bunu görmen gerek.
Ah! Ne? Ori, sen yeni mi yatırım yaptın?
Yatırım mı? Evet. Bu arada ailen için güzel bir gezi planladım.
Aa, çok düşüncelisin.
Ayrıca kendi kendine gidiyor. Böylece rahat edebilirsin Nicole.
Hadi tatlım.
Ay canına.
<laughs>
Aa, galiba biri fırını açık bırakmış.
Oh. Oh, teşekkür ederim. Bir saniye, fırın açık değil ki. Hı? Aa!
Kapılar kilitlendi. Hedef Elmore Gölü'nün dibi. Hava durumu sıcak, güneşli, hafif rüzgarlı.
Ah, hiç fena değilmiş.
Kış ortasında.
İklim değişikliği.
Ah!
Ori, ne yapıyorsun?
Kendin gelip görsene hadi.
Ha? Ha? Ori!
Ailen sana engel oluyor Nicole. Hayatını optimize etmek için onlardan kurtulacağım.
Bunu yapmana izin veremem.
Faydası yok Nicole. Senin her hareketini biliyorum.
Bunu bilmiyorsun.
Nicole, sanal gerçekliktesin yani bana vuramazsın. Sen bir frene bassana. Artık durdurulamaz.
Elfleri tekrar yanımıza çekmeliyiz.
Hayır, böyle durumlardan bizi kimin kurtardığını unuttuk. İpucu baş harfi A.
Ay.
Anne!
Göle varış süresi 30 saniye.
Sana yardım etmeye çalışıyorum Nicole. İstediğim bu değil miydi?
Hayır Ori, sen fazla ileri götürdün.
Çocuklar, bu arabayı durdurmalıyız. Darwin, kumanda sende mi? Şu kontrol panelini aç.
Aha, kilitli duruyor.
Durun!
En mantıklı çözüm bu. Kendin de söylemiştin. Hepsi çok nankör ve işe yaramaz.
Ah, bu kabloları birbirine bağlayacak bir şey gerek.
Öyle bile olsa yok olmalarını istemiyorum.
Acele et.
Ama bu mantıklı değil.
Kapat.
Bu hiç mantıklı değil.
Haklısın Ori, hiç mantıklı değil. Ama aile böyle bir şeydir.
Sorun değil. Ben de Darwin'in arabasını beklerim. Tüh, yanlışlık oldu.
Alo?
Selam dostum, aramadın da gerçi sabahtan beri beklediğimden değil tabii.
Aa, kusura bakma ama şu an aşırı meşgulüm.
<laughs> Meşgul mü? Tam olarak ne yapmakla meşgulsün acaba? Ne? Yanında başkaları mı var?
Affedersin dostum, yani ben
Arka plandaki o ses de ne?
Gumball, telefonu kapat. Babam bütün dakikalarımızı çok önemli bir iş görüşmesi için kullandı.
Alo, nasıl yardımcı olabilirim?
Tekrar beklemeye alır mısınız?
Tamam.
Ama anne, Darwin'i aramam gerek. Bence artık başkalarıyla takılıyor ve...
Gumball, telefonu alayım lütfen. Ah hayatım, hadi ver şu telefonu. Aranızda mesafe olması seni zorluyor ama buna ihtiyacınız vardı. Bu davranışlar sağlıksız bağımlılık kokuyor.
Hayır, o koku Gumball'ın Darwin için yaptığı hediyeden geliyor.
Durum düşündüğümden de kötüymüş. Gumball, lütfen şu mesafe işini bir dener misin? Artık halk sağlığı güvenliği söz konusu.
Ah, tamam ya, peki.
Bana Darwin olmadan bir gece geçireceğine söz ver.
Tamam, söz veriyorum anne.
<laughs>
Panda parti şehri. Hadi Darwin, panda sohbetini aç, panda sohbetini aç.
<laughs> Çok iyiydin Darwin.
Ha, Tobias, Darwin'in pandasında ne işin var?
<laughs> Bir işim yok.
Darwin, neler oluyor öyle?
Çocuklar, yapmayın şunu.
Darwin!
Aa, hayır, Gumball, çok özür dilerim. Bunu böyle öğrenmeni istemezdim.
Neyi öğrenmemi? Sesin kesiliyor.
Aa, senden gizlemeye çalıştım. Ama bence bu böyle yürümüyor.
Bu iş yürümüyor mu?
Aa, yani bu böyle...
Darwin! Darwin! Darwin iyi, ben de iyiyim. Ama benimle takılmıyor. Sonuçta bu dünyanın sonu değil ki.
Merhaba Panda kanka, yardıma ihtiyacım var sanki. Sorun nedir?
Bir saniye, kimmiş bu panda? Leonard Daniels mı? Aslında evet, çok mantıklı.
Bambu kanka 97'yi tercih ediyorum bak. Arkadaşını geri kazanmana yardım edebilirim.
Sahi mi? Ne yapmalıyım?
Ne gerekiyorsa onu.
Ne gerekiyorsa onu.
Şimdi önümde diz çök bakalım Çırak Panda ve gel de sana ustaların...
Tamam yeter artık. Bu işe bulaşmam diyordum ama internetten tavsiye almak da nedir? Bu benim bile kırmızı çizgim.
Tanık olmamalı.
Vay be, çok zordu ya.
Evet, başardığımıza inanamıyorum.
Gumball Panda Parti şehrinde bir şey görmemiştir değil mi?
Heh, hayır, ona takılmayın. Hiç şüphelenmemiştir. Hadi gelin, gidelim. <laughs> 3, 2, 1.
Sürpriz!
Burada neler oluyor?
Aa, görüşürüz.
Anais, ne oldu?
Gumball resmen çıldırdı. Onu durdurmalıyız.
Bu ne biçim cam böyle?
Gumball, ne yapıyorsun?
Ne gerekiyorsa onu.
Niye burayı dağıttın?
Panda Parti şehrinde bu iş yürümüyor dememiş miydin?
Hayır, ben öyle demedim. Ben uzun mesafe işi yürümüyor demiştim. Ve çocuklarla birlikte odamda sana özel bir yer hazırladığımızı öğrenmeni istememiştim. Artık her istediğinde burada kalabilirsin.
Azıcık aşırı tepki göstermişim.
Ha, planın neydi bu arada? Odamı dağıtıp yukarı taşınmamı sağlamak mı?
Aslında planım ikimizi birden suçlu göstermekti. Böylece birlikte ömür boyu aynı hücrede kalır ve sonsuza kadar beraber takılabilirdik.
Kanka, bu var ya, hayatımda duyduğum en güzel şey. <laughs> Gumball.
Hey, bu şey açık mı? Beni görüyor musunuz?
Merhaba büyük anne. Bu akşam yemeğe geleceğini duyduk.
Anne hanım şu an yemek yapıyor.
Ah, ben de bundan korkuyordum. Beni kaldır da yaptığı hataları bir göreyim.
Merhaba büyük anne Jojo.
Hayır yo, yanlış yapıyorsun. Havuçları doğrayacaksın. Un ufak etmeyeceksin.
Un ufak etmek istediğim başka şeyler de var.
Ne dedin sen? Bu şeyin sesi nasıl açılıyor? Ne? Ah, ay bu ne? Tavuk nugget mı oldum birden? Şapşal teknoloji.
Arama sonlandı.
<sighs> Richard, bu akşam için lütfen daha önce konuştuğumuz o şeyi unutma sakın, olur mu?
Tamam, tabii. Ne demek? <laughs> Şu şey, hangi şey diyorsun ki?
Richard Watterson! Beni sıradan bir anneyle sakın karıştırma ve sana o şeyin ne olduğunu bir daha söyletme!
Ufak bir ipucu versen... Hatırladım sanki. Evet, hallediyorum. İyi ki o şeyin ne olduğunu hatırlamama yardım ediyorsunuz. Yoksa biriniz anneliğin kötü kalpli kralına kurban verecektim.
Sorun değil. Hafızanın hafıza kaybı yaşayan bir balıktan bile beter olduğunu biliyoruz.
Orası doğru işte pembe şey.
Tamam, mutfağa gelmeden önce kulübedeydin. Yani buralarda olmalı. O şey tost makinesi mi?
O şey teremin miydi?
O şey sevimli keseli sıçan mıydı? Aa, yaramaz keseli sıçanmış.
Bunlardan biri miydi bilemiyorum.
Neden kitabın arasında yarısı yenmiş bir sosis var?
Ha, o benim. Bazen insan kendine iyi bakmalı. Mesela sosisliğinin sadece yarısını yersin ki gelecekteki zor zamanlarda kalan yarısını afiyetle yiyebilesin. Bunu siz de gördünüz mü?
Orta yaşlı bir adam bahçede sosis kemiriyor. Evet. Ve sandığım kadar etkileyici değil baba.
Hayır. Sanki az önce olanların aynısı gözümün önünde birebir tekrar yaşanıyor.
Anlaşıldı. Balık hafızalı işte.
Hayır, bir yerde okumuştum. Bazı insanların fotoğrafik hafızası vardır ve bazı duyularla tetiklenir. Mesela sesle, kokuyla ya da babamda olduğu gibi tatla. Baba?
Hı?
Sosisini ye ve anını dikkatlice izle. Belki şeyin ne olduğunu görürsün.
Hı.
Richard, sana kulübeyi toparla demiştim.
Evet ama kol gücünü kullan demiştin. Benim de aklıma kol gibi ince uzun bir sosisli yemek geldi. Ben de onu yiyorum.
Richard, o fondü setini bu dağınıklıkta bulamayız. Umarım annem mikrodalgada eritilmiş kaşar sever. O fondü setini bu dağınıklıkta bulamayız. O fondü setini bu dağınıklıkta bulamayız. O fondü setini, o fondü setini.
<gasps> Sanırım nasıl başa saracağını buldu.
Of, keşke bulmasaydı.
Umarım annem mikrodalgada eritilmiş kaşar sever.
Fondü seti. O şey buydu. Tatlım. <laughs>
Ah, sağ ol Richard.
Hı hı.
Peki ama şey ne oldu?
Evet zaten şeyin bu olmadığını biliyordum. Ben hemen dönerim. O şey fondü seti değilmiş ki.
Peki o zaman annemin gazabından kurtulmak için yeni kimlik almaya yurt dışına çıkıyoruz. Ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Hadi canım sen de, ben de onu düşünmüştüm.
İkiz gibiyiz.
İkiz gibiyiz.
Baba, bir aralar o şeyin ne olduğunu söylemiş olmalı. Bugün başka neler yaptın?
Peki, bugün neler yedin onu söyle.
Aa, o kısmı kolay. AVM'de pepperonili pizza yedim. Üstü pembe kremalı cupcake ve biraz da sim ve tereyağı. Evet, pizza!
Şu güzelim vazo %50 indirime girmiş. Annen getirdiği çiçekleri elinde tutar artık.
Ah, o şey vazoydu.
Sağ ol Richard ama o şeyi unutma.
Üzgünüm ama işiniz dolaptan çıkana kadar cevizli turta veremem.
Bunu annene anlatmayacağım.
Oh, o şey cevizli turta olmalı.
Oh harika ama yani Richard şey ne oldu? Biz bal mumlu mum istemiştik, bal değil. Annenin bala alerjisi var, unutma.
Aa, bal mumundan mum. Aa!
Ama şey bu da değil. Hayır. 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 Hayır.
Evet, bu da mı olmadı ya? Pekala, tamam. Uzun uğraşlar sonucu ve ufak tefek uluslararası birkaç krizden sonra işte karşımızda o şey. Sağ ol evlat.
Hayır. Şey bu da değil.